Woodwork for Inventor yazılımında sweep komutunu inceliyor olacağız. Bunun için öncelikli olarak Get Started menüsü altında yer alan New bölümüne geliyoruz. Ve buradan standart I P T şablonu seçerek yeni bir iki boyutlu eskiz sayfası açıyoruz. Ve buradan sweep komutunun üzerine gelip sweep komutunu açıklayalım. Çıkan görselde de görüleceği üzere sweep komutu çizilmiş olan bir yol ve buna dik olarak oluşturmuş olan kesiti süpürerek katı model oluşturma komutudur. Peki biz bunu mobilya tasarımına nasıl aktaracağız? Mobilya tasarımlarında çekmece kulpları ya da dolap kulplarını oluştururken bu komutu kullanacağız. Bunları örnekler üzerinde görelim. Start iki D Sketch diyorum ve buradan X Y düzlemini seçiyorum. X Y düzlemini seçtikten sonra öncelikli olarak bir yol ve bunun üzerinde süpürecek olduğumuz bir kesit oluşturmamız gerekiyor. Öncelikli olarak yolla başlıyorum. Bakın geliyorum buradan. Şöyle ölçüleri daha sonra gerçekleştireceğim. Bir kesit oluşturuyorum. Kesitimi dimension deyip akıllı ölçülendirmeyi de ölçülendiriyorum. yüz milimetre diyorum. Buraya gelip bakın şuradan iki yüz kırk milimetre diyorum. Ve burada gelip şununla aynı olması için üzerine tıklıyorum. Şöyle bakın, bu ölçüye tıkladığınızda bununla aynı ölçüde olacaktır. Ve ardından Finish Sketch diyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi kulpumun yolu hazır. Yani aslında bu kulpumun şu an kesiti görmüş olduğunuz gibi. Peki bunun üzerinde süpürme işlemini gerçekleştirecek olduğum kesiti nasıl yapacağım? Bunun için bakın buraya dik olarak bir ne yapmam gerekiyor? Düzlem atamam gerekiyor. Bunun için de Work Features bölümüne geliyorum. Çalışma unsurlarına ve buradan düzleme tıklıyorum. Bu bölümü daha detaylı olarak inceleyeceğiz ancak yeri gelmişken bunun da nasıl kullanıldığını görelim. Bakın buradan öncelikli olarak noktamı seçiyorum ve ardından buna dik olan bir çizgimi seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi düzlemim çalışma alanımın hemen yanında yer alan browser penceresine, yani tasarım ağacına gelmiş oluyor. Ve bunun üzerine sağ tıklayıp New Sketch dersem de artık çizime başlayabilirim. Ama burada bir sorunum daha var aslında. Dikkat ederseniz bakın şurada ki noktamı yakalamam gerekiyor. Bunun için ne yapmam gerekiyordu?
Eğer aktif değilse Project Geometry'ye girip şuradaki noktama tıklamam gerekiyordu ve yeşil hale gelmiş olacak. Ve buradan herhangi bir kesit oluşturabilirim. Kesitim bir daire olsun diyorum. Ve bakın buradan daireyi seçiyorum. Ve bunu da ölçülendireyim hemen. Bakın bir çap değeri girmem gerekiyorsa yirmi beş milimetre diyorum. Ve OK diyorum. Buradan Finish Sketch diyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi artık her şey hazır. Tek yapmam gereken sweep komutunu aktif hale getirmek. Ve bakın çalışma düzleminde sadece bir kesit olduğu için kapalı olarak dairemi seçmiş oldu ve benden yol seçmemi istiyor. Bakın yol olarak da burayı seçiyorum ve OK diyorum. Eğer yapmasaydı bu geçişlere bakın şuradaki geçişimi birazcık daha düşürecektim ya da kesitimi değiştirmem gerekecekti. Görmüş olduğunuz gibi kulpum bu şekilde tasarlanmış oldu. Tabi bakın burada keskin köşe olduğu için geçişleri de çok hoşuma gitmedi. Bunun için ne yapmam lazım bakın. Sweep'in buradaki yer alan yandaki artıya tıklıyorum ve buradaki yolumun Sketch birin değiştirmek istediğimi söylüyorum. Edit Sketch diyorum. Ve bakın buralara radüsler kırmam gerekiyor. Geliyorum buraya, radüs değeri yazıyorum. Örneğin yirmi milimetre ve bakın şuralara radüslerimi kırıyorum. Şimdi Finish Sketch dediğimde bakın daha güzel bir geçiş elde etmiş olacağım. Ve artık şurada bakın düzlemim var. Bu düzlemde sağ tıklayıp Visibility'den görünürünü gizleyeceğim. Ve son olarak da artık malzeme atayabilirim. Buradan bakın herhangi bir malzeme seçimi gerçekleştirebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle parlak bir krom elde etmiş oluyorum. İstersem ahşap görünümde elde edebilirim. Veya daha böyle farklı, örneğin çelik. Yine bakın şöyle daha farklı bir doku elde edebilirim. Bunlar benim isteğime kalmış şeyler. Bu şekilde ne yapmış oluyorum bakın. Bir kulp tasarımını elde etmiş oluyorum. Peki bu bir çekmecede olsaydı ve ben sonradan bunu eklemek isteseydim nasıl bir yol izleyecektim? Bunu da bakın gelin. Bakın geliyorum buraya. Çekmece sıfır bir I P T dosyasını açıyorum.
Ve burada görmüş olduğunuz gibi kulpum eksik. Hemen bu kulpu tanımlamam gerekiyor. Bunun için öncelikli olarak şurada bakın bir ne yapmam gerekiyor? Kesit oluşturmam gerekiyor. Bu düzlemi seçiyorum. New Sketch diyorum. Hemen bir kesit oluşturuyorum buraya. Şu şekilde ve bunları da ölçülendiriyorum. Bunun on sekiz milimetreye şöyle yirmi milimetre olmasını istiyorum. Ve finish sketch diyorum. Şimdi bakın şu kesitin tam ortası burası olduğu için buradan geçen bir düzlem atamam gerekiyor. Bu düzlem için de plane'e geliyorum. Bakın şöyle çevireceğim. Ve buradan alt düzlemi seçtikten sonra bakın şurada atanmış olan noktamı ne yapmış oluyorum? Seçiyorum. Ve düzlemim hazırlanmış oluyor benim için. Düzlemime sağ tıklıyorum. Buradan New Sketch diyorum. Ve düzlem önüme geliyor. Ve bundan sonra artık yapmam gereken tek şey çizimlerime başlamak. Bakın çizimlerime başlarken dikkat ederseniz şuralarda noktalar var. Tam da bu düzlemden geçiyor. Bu noktaları yakalamam gerekiyor. Bu noktaları tam olarak yakalamak için Project Geometry'e gelip şuradaki bakın noktaları her ikisini de işaretlemem yeterli olacaktır. Ve ardından tekrar şöyle düzlemi front'a geçiriyorum. Ve buradan da gelip çizimime başlıyorum. Bakın yeşil olarak yakaladı. Buradan geliyorum. Herhangi bir şekilde işlem yapabilirim. Buradan da burayı oluşturdum. OK dedim. Ölçülendirebilirim. Ölçülendiriyorum hemen. Bu ölçü zaten sabit kalacaktır. Şuradaki bakın ölçümü altmış değil de yüz yirmi olarak değiştiriyorum. Ve yine bakın şurada keskin olarak geçmesini istemiyorum. Hemen buralara gelip şöyle yirmi milimetrelik bir yuvarlama ekliyorum. Finish sketch diyorum. Ve ardından sweep komutunu aktif hale getiriyorum. Bakın burada şuradaki kesitimi seçiyorum. Ve son olarak da yolumu belirliyorum. Buradan bakın twist değeri olarak da üç yüz altmış derece verdikten sonra görmüş olduğunuz gibi böyle burgulu bir şekilde bir kulp elde edeceğiz. Buradan da New Body deyip OK dediğimde görmüş olduğunuz gibi Kulpum hazır. Sanki yüz yirmi çok sırıtmış. Ne yapıyorum bakın. Sweep komutuna geliyorum tekrar. Artıya basıyorum. Buradan sketchleri değiştirmek istediğimi söylüyorum. Burada yolu değiştirmem gerekecek. Şuradaki bakın yüz yirmiyi birazcık değiştirelim. Örneğin seksen yapalım. Ve Finish Sketch dediğimde güncellenmiş haliyle karşıma gelecek. Yine bakın burada malzemesini de değiştirebilirim. Buradan Sweep'e sağ tıklıyorum ve Properties'e geliyorum. Bakın burada Feature Appearance var. Buradan da ne yapabilirim? Görünümü istediğim herhangi bir şeyle değiştirebilirim. Örneğin şöyle bakalım. Mesela Natural Medium Gloss diye bir özelliğim var. OK dediğimde şöyle farklı bir renk elde etmiş olabilirim. Ya da yine bakın sağ tıklayıp buradan yine çelik diye değiştirebilirim. Ve son olarak da yine View özelliğine gelip Register Realistic yaptığımda bakın şöyle değişik bir kulp tasarımı elde etmiş olurum. Ve son olarak da şuradaki düzlemi gizliyorum. Sizler de tasarımlarınızda farklılıklar oluşturabilirsiniz. Sweep komutuyla kulp tasarlamak görmüş olduğunuz gibi oldukça kolay. Teşekkür ederiz.